Suçluluk duygusundan kurtulmak için ne yapabilirim? Suçluluk duygusu adeta bir zehir gibi hissettirebilir. Bünyende dolaştıkça içten içe eridiğini hissedersin. Suçluluk duyduğun durumların belki de hayatını bir nevi lanetlediğini düşünüyor olabilirsin. Ama açıkçası suçluluk duygusu bizim için çok değerli bir öneme sahiptir aslında. İnsanın olgunlaşmasında, gelişim sürecinde suçluluk duygusunun önemli bir payı vardır. Adalet, insancıl değerler suçluluk duygusu olmadan olmaz. Ben diğer tüm duygularda da pozitif, gerçekçi bir yaklaşımdan yanayım. Dolayısıyla da suçluluk duygusundan nasıl kurtulurumdan ziyade suçluluk duygusuyla nasıl bir ilişki kurabilirim sorusunu bugün cevaplandırıyor olacağım. Eğer geçmişteki belli olayları düşündüğünde suçluluk duyguları içine girdiğini fark ediyorsan senin de hani ben bu duygulardan nasıl kurtulurumdan ziyade bu duygular bana ne söylüyor, buradan neleri öğrenebilirim sorusunu sormaya başlaman lazım. İşte bugün sana suçluluk yaşanabilecek üç farklı durumu ayrıştırarak her bir durumda nasıl bir yol izleyebileceğini genel olarak anlatacağım. Eğer suçluluk duygusu senin hayatını az önce de anlattığım gibi bir zehir gibi etki ettiğini fark ediyorsan, bünyende dolaştıkça bunun içinden çıkamadığını fark ediyorsan ve iyi bir ilişki kuramadığını görüyorsan bugün anlatacağım noktaları sonuna kadar dinleyebilirsin. Suçluluk konusu geniş bir konu. Hani anlatılabilecek, söylenebilecek çok şey var. Hani burada bir videoya sığdırmak hiç de kolay değil. Ama bugünkü videonun konusu itibariyle üç tane kategoriye ayrıştırarak bu konuyu genel olarak anlatabileceğimi düşünüyorum. O yüzden de bu kategorilerden ilkiyle başlayalım. İlk kategoride muhtemelen suçlu değilsin ama suçlu olduğunu zannediyorsun. Yani suçlu olduğunu düşünüyorsun. Eğer bu kategori içindeysen, yani suçluluk duyduğun durum aslında senin sorumluluğunda olan bir konu değildir. Yani senin yüzünden olmamıştır aslında ve bundan dolayı da aslında herhangi bir suçluluk duygusu içine girmemen lazım. Ha, yine de giriyorsan bu senin öğrendiğin bir duygudur o zaman. Yani suçluluk duyman gerektiğini öğrenmişsindir ya da düşünmüşsündür. Böyle bir çıkarım yapmışsındır. O yüzden suçluluk duygusu hissediyorsundur. Burada çarpıcı bir örnek olması açısından çocukken cinsel istismara uğrayan birisini düşünelim. Bu kişi geçmişteki olayı düşündüğünde acaba ben mi istedim, benim yüzümden mi oldu? Hani orada da aslında pek sesimi çıkarmadım, tepki göstermedim, aslında bağırabilirdim, engelleyebilirdim belki de. Yakınlarıma söyleyebilirdim, anneme, babama ama söylemedim, gizlemeyi seçtim. Çünkü o beni korkuttu ama korkmayabilirdim gibi düşüncelerle belki de kendini suçluyorsun. Bu noktada aslında böyle birisi olduğunu düşünsek, aslında bu suçluluk duyguları içinde olman yanlış. Çünkü Böyle bir olayın sorumlusu tamamen karşı taraftır. Yani bunu uygulayan kişidir. Ama sen kendi içinde eğer böyle bir durum içinde olduğunu gördüysen ve o zamanki aklınla da baktığında suçluluk duygularını kendi içinde hissettiğini fark ettiysen ve daha sonraki zamanlarda da bu olayı pek sağlıklı bir şekilde işlemediysen, o olayı hatırlamak seni suçlu hissettirmeye devam eder. Bu noktada yapman gereken şey, yani suçlu olmadığın halde suçluluk duygusunu hissediyorsan bakış açını düzeltmen gerekiyor. Yani o olayı doğru bir şekilde analiz edip ben gerçekten bu olayda suçlu muyum değil miyim? Bunun analizini yapman lazım. Bu analizi zaten diğer kategorilerde de yapman gerekiyor. Yani suçluluk duygusu varsa bu hangi duygu olursa olsun tabii ki. Öncelikle ben bu duyguyu neden hissediyorum? Bu duygu bana ne söylemeye çalışıyor? Neyi gösteriyor? Bu duyguyu yaşadığım durumu analiz ettiğimde gözümden kaçan belli ayrıntılar var mı? Gibi sorularla analiz edip oradan bir çıkarım yapman gerekiyor. Daha doğru bir çıkarım. Bu çıkarımı sağlıklı bir şekilde yaptığında eğer suçluluk duymaman gereken bir durum varsa zaten suçluluk duymazsın. Suçluluk duygusunun yaşandığı durumlardan ikincisi de kısmi bir paya sahip olduğun tarzda durumlardır. Bu gibi olaylarda, bu gibi suçluluk duygusunu hissettiğin durumlarda aslında ortadaki sorun tamamen senden kaynaklanmıyordur. Belki kısmi bir paya sahipsin. Hani ortada bir sıkıntı, sorun varsa ama tamamen kendini suçlu hissetmemen gerekiyor orada. Yani benim yüzümden oldu, ben böyle yapmasaydım, şöyle olmasaydı bunlar gerçekleşmeyecekti tarzda düşünceler içine girmen aslında doğru bir değerlendirme olmuyor. Kısmi paya sahip olduğun durumlarda. Yani burada mesela bir pasta düşünecek olursak, pastayı dilimlere böldüğümüzde hani pastanın tamamının kendinin olmadığını, pastanın belki belli dilimleri, hani bir kısmı seninle ilgili. Yani o pastayı da e, hani e, o olayın kendisi olarak düşünecek olursak, sorumluluk payı olarak düşünecek olursak, senin payın pastanın belli bir dilimidir. Yani diyelim ki bir boşanma yaşadın ve bundan dolayı suçluluk duyguların var. İşte benim yüzümden e, bu ilişki sorunlu hale geldi gibi bir değerlendirmen var. Eğer kısmi paya sahip olduğun tarzda bir durum yaşıyorsan, hani bunu da analiz ettiğinde belki de göreceksin ki aslında sonuç olarak hani ilişkide e, tamamen sorumluluk bir kişide olmaz ve eşinin de partnerinin de aslında belli sorunları olduğunu, bu belli beklentileri olabilir, kendi geçmişiyle ilgili konular olabilir ya da üçüncü kişilerle alakalı belki zorlayıcı durumlar olabilir ya da bunun dışındaki belli faktörler olabilir. Yani sorumluluk pasta diliminde aslında senin payın belki tabii ki çok küçük olmayabilir ama sadece dilimin bir kısmı.
Dolayısıyla da bu tür bir olaya baktığında tamamen benim yüzümden olduğu gibi bir değerlendirme yapman muhtemelen yanlış olacak. Ya da diyelim ki bir ebeveyn olarak suçluluk hissediyorsun. Çünkü çocuğun, yetişkin yaşındaki çocuğun e, hayatla alakalı zorlandığı noktalar var. Yani işini pek tutturamadı, yanlış kararlar alıyor, kariyeriyle ilgili ya da ilişkilerinde belli sorunlar yaşıyor ve gereken sorumlulukları da pek almıyor gibi görünüyor. Ve bu noktada da işte ben onu bu hale getirdim, ben şöyle yapmasam böyle olmazdı, şu anda bu sıkıntıları bu şekilde yaşamazdı gibi düşündüğünde aslında sorumluluğu belki tamamen kendine atıyorsun. Ama aslında bu gibi durumlarda da muhtemelen kısmi bir paya sahipsin. Tabii çok ekstrem durumları kenara koyuyorum. Hani üçüncü kategoriye birazdan anlatacağım tarzdaki konuları dışarıda tutacak olursak, bir ebeveyn olarak da aslında sen elinden gelenin en iyisini yapmaya çalışsan da en doğrusu olmayabilir, belli hatalar olabilir, belki belli yoksunlukları olabilir çocuğunun ama artık eğer çocuğun bir yetişkinse, yetişkin sorumluluğuyla birlikte yaşadığı durumlarda onun da kısmi payları vardır. Ve bu konularda eğer çocuğun bir yetişkin olarak bazı şeylerin farkına varıp artık yeni bir sayfa açmaya karar verirse, geçmişinde ne gibi yaşantıları, deneyimleri olursa olsun bir şeyleri değiştirebilir. Ve sen de tabii ki kısmi payınla birlikte kendi payına düşen, düzeltmen, değiştirmen gereken noktalar varsa bunları zaten değiştirme konusunda adım atıyorsan çocuğunla arandaki ilişki de zaten düzelecektir. Ve o da kendine düşen payları uygulamaya döküp hayata geçirdikçe aslında yaşadığı sorunları da çözmeye başlayabilir. Tabii burada şöyle bir şeye varmamak gerekiyor. Yani benim kısmi payım varsa o kadar suçlu hissetmem de gerekmiyor. O zaman takılmayın bu konulara. Hayır tabii ki. Bir şekilde eğer ortadaki durumla alakalı senin de belli payların varsa burada tabii ki belli dersler çıkarman gerekiyor. Payına düşen sorumluluk neyse o konuda belki belli adımlar atman gerekiyor. Eğer kırdıysan hani belki özür dilemen gerekiyor. Bir şekilde tamir etmeye çalışman gerekiyor ve tamir etme sürecinde kendi payına düşen sorumluluğunun hep bilincinde olman burada önemli. Yani ebeveyn olarak mesela belki de geçmişle alakalı belli pişmanlıkların varsa açık açık paylaş. Ya oğlum, kızım, ben düşündüm de bunu hiç paylaşmadım seninle. Aslında geçmişte sana yaptığım şu şeyler, şöyle davranmalarım aslında e, bende suçluluk duygusu hissettiriyor ve pişmanım bu konulardan dolayı. Şunları şunları fark ettim ve gerçekten şimdiki aklım olsa daha farklı hareket ederdim. O yüzden özür dilerim senden ve bundan sonrası için benden beklediğin bir şeyler var mı? Hani sana nasıl yaklaşsam o konularda daha iyi hissedersin gibi. Bir konuşma gerçekten o ilişkide bir şeyleri tamir etme konusunda ve kendi sorumluluğunu, payını alma konusunda çok güzel bir davranış olacaktır. Genelde insanların çoğunluğu bu ilk iki gruba girer. Yani suçlu olmadığı halde kendini suçlu hisseden ama aslında suçlu olmayan kişiler ya da kısmi paya sahip olan kişiler. Muhtemelen sen de bu iki gruba giriyorsun. Yani üçüncü gruba da girebilirsin belki ama hani bu videoyu izleyenlerin çoğunluğunun ikinci gruba gireceğini tahmin ediyorum. Bu iki grup içinde özellikle ilişkileri düşündüğümüzde, hani ilişkilerle alakalı hissedilen belli e, suçluluk duygularında çoğu zaman bu kısmi pay açısından da düşünmeni öneririm. Çünkü orada hatlar karışıp hani ikinci kategori ile üçüncü kategori iç içe geçebiliyor ve o iç içe geçmeyi eğer ayrıştırmazsan gerçekten o suçluluk duygusunu bir bünyende dolaşan bir zehir gibi yaşayabilirsin. Halbuki bu suçluluk duygusu senin belki olgunlaşman, gelişmen konusunda bir fırsat sağlıyor. O yüzden doğru bir şekilde analiz edebilmek önemli. Şimdi de gelelim gerçekten suçlu olduğun durumlara. Yani bazı belki olaylar var ki yaptığın, yaşadığın, o olaylarda gerçekten senin yüzünden birileri zarar gördü. İşte bu üçüncü gruba giriyor. Suçlu olduğun grup. Bu tür olaylarda kasti bir şekilde kendi ihtiyaçların, isteklerin doğrultusunda hareket edip diğerlerinin zarar görmesini kabul ettiğin durumlardır. Yani diğerleri zarar görse bile görsün, benim ihtiyacım, düşüncem önemli burada, umurumda değil diye düşündüğün noktalardır. Hatta burada belki manipüle ediyorsun, yönlendiriyorsun. Karşı taraf gerçekten ciddi zararlar görüyor belki de bundan dolayı. Ya da zararlar görmesini ihmal ediyorsun. Yani bu gibi olaylarda aslında sonuç olarak evet, sorumluluk payı sende. Mesela diyelim ki alkol aldın ve sarhoş hissediyorsun kendini ve birilerinin uyarmasına rağmen araba kullandın. Yani arabaya binerken birileri dedi ya bak kullanma olmaz gibi ama sen onları dinlemedin ve arabaya bindin ve bir şey olmaz diye karar verdin. Ve çok hızlı bir şekilde de kullandın arabayı. Çok hız yaptın. Hani bir an önce gideyim eve uyuyayım gibi. Bu noktada kasti bir şekilde aslında kaza yapma riskini de almış oluyorsun. Ha, belki diyebilirsin ama alkol etkisindeyim, hani o an sağlıklı düşünemiyorum. Hayır, bir şekilde aklına geliyor ve orada aslında daha öncesinde de eğer bu konuları düşünmediysen, yani alkollüyken araba kullanmamak gerekiyor. Hani bir şey olmaz, ben sıkıntı yaşamam, iyi şoförüm diye düşündüğünde o noktada aslında Eğer diyelim ki kaza yaparsan ve birine çarpıp onun ölümüne neden olursan bu noktada suçlusun. Yani bunun yüzde yüz sorumluluğu sana ait. Bu üçüncü kategoriye giren tarzda e, suçlu olaylar gerçekten kanun karşısında yaptırımı olan tarzda olaylardır. Yani öyle de kendi içinde ayrıştırabilirsin. Çünkü gündelik hayatta, ilişkilerde hani bazen manipülasyon, işte karşı tarafı etki etme, hani kendine düşünme gibi durumlar olabiliyor. Ama yine de bu gibi olaylarda kısmi payla bakabileceğimiz durumlar. Ama üçüncü kategoride gerçekten hani kanunlar önünde de aslında zor duruma düşeceğin, hani adaletsizliğin direkt ön planda olduğu tarzda olaylardan bahsediyorum. Bu suç teşkil eden olaylar karşısında belki kanunlarla birlikte aslında ceza aldın ve bu ceza belki de daha sonrasında da hani bu cezayı almana rağmen adaletin yerini bulduğunu hissetmiyor olabilirsin. Yani sonuç olarak tabii bu olaya göre, duruma göre değişir. Ama çoğu zaman da hani hukuk sistemiyle de alakalı belli durumlar ya da vicdan nedeniyle aslında hani verilen cezalar tam olarak da hani adalet yerini buldu gibi hissettirmeyebilir. Böyle bir durumda yani belli bedelleri ödedin diyelim ki ama hala içinde bir suçluluk duygusu hissediyorsun ki hissetmen gerekiyor zaten. Yani bu gibi olaylarda üçüncü kategoride aslında suçluluk duygusunu e, rahatlatma gibi bir amaç yok. Yani sonuçta aslında diğerlerinde de hani doğrudan biz bu suçluluk duygusunu ortadan kaldıralım diye bakmıyoruz ama hani diğer ilk iki kategoride bir şeyleri ele alıp çözümledikçe suçluluk duygusu önemli oranda rahatlayabilir, yerini başka duygulara bırakabilir. Ama üçüncü kategoride suçluluk duygusunun tamamen ortadan kalkmasını bekleyemeyiz. Kalkmamalı da zaten. Çünkü ciddi bir olay var, ciddi bir durum var ve bunun yaratacağı suçluluk duygusu gayet doğal olması gereken bir duygudur. Burada tabii ki öncelikle kendi içinde bu olaydan ciddi dersler çıkarman, hayatında belli dönüm noktası olabilecek kararlar alman gerekiyor. Ve bu üçüncü kategoriye giren tarzdaki olaylarda, yani doğrudan yüzde yüz suçlu olduğun tarzda olaylarda bu olayın yaralarını sarmak, bir şekilde telafi etmek, bir nebze de olsa bundan zarar gören kişilerin acısını hafifletmeye yönelik belki belli adımlar hani yapabileceğin ölçüde, hani imkanlar dahilinde yapman gerekiyor gerçek hayatta. Tabii ki kayıplar, zararlar asla tamamen geriye döndürülemez. Yani bunlar da belki tamamen telafi edilebilir şeyler değil. Ama en azından insanlara katma değer sağladığın bir alan artık hayatına belki hayatında açman gerekiyor. Yani gönüllü çalışmalar, hayır işleri, dernek işleri gibi belki belli şeylerle, faaliyetlerle Bir şekilde insanlara artık daha yararlı olmaya yönelik çabalar içine girmen gerekiyor. Belki de sınırlarını gerçekten zorlayıp hayatında bu konudaki aktiviteleri çok ön plana getirmen iyi olabilir. Çünkü gerçekten insanların buna çok ihtiyacı var. İhtiyaç sahibi olan çok kişi var. Ve eğer gerçekten önceki hayatında ciddi zararlar verdiğin ve belki de hani adalet karşısında aslında kötü bir insan olarak değerlendirilebileceğin bir sabıkan varsa, bundan sonrasında eğer temiz bir sayfa açmak istiyorsan bu konuda sadece lafta değil, davranışta belli şeyleri yapman gerekiyor. İşlediğin suç her zaman bir şekilde canını acıtacak. Yani bu üçüncü kategoriye giren tarzda bir şey yaptıysan. Ama o sızlanmayı, o acıyı içinde hissetmek belki de senin aslında motivasyonunu, enerjini artıracak, insanlara hizmet etmek artık hani bu yeni sayfayla birlikte farklı bir anlama dönüşecek belki de. Buraya kadar anlattığım bu üç kategoriyle ilgili önerdiğim çalışmaları yapmak çok da kolay olmayabilir kendi kendine. Yani bunlar üzerinde düşünmek, analiz etmek, belli dersler çıkarmak, atılabilecek adımları düşünmek. Çünkü sonuç olarak bunların hepsi travmalarla bağlantılı. Yani suçluluk duygusu yaşadığın durumlar aslında travmaya yönelik gelişen şeyler. Bu noktada e, travmaların duygu yüklü olduğunu ve dolayısıyla da travmalara geri bakıp geriye dönüp üzerinde düşünmenin aslında bunaltıcı olabileceğini göz önünde tuttuğumuzda bu tür çalışmaları yapmak kendi kendine o kadar kolay olmayabilir. Eğer hani bu zorluk seni çok sıkıştırmaya başlamış gibi ise, hani olabileceğinden daha yavaş bu konuları işleyip analiz ediyorsun gibi görünüyorsa ya da gündelik hayatına doğrudan yansıtamıyorsan bazı şeyleri, o noktada bu sıkışmışlığını çözümleme konusunda sana destek olması açısından bir travma terapistine başvurabilirsin. E M D R gibi yöntemler aslında travmaların işlenip çözümlenmesinde verimli ve tempolu şekilde ilerlemeyi sağlayabiliyor. Sonuç olarak zaman kıymetli ve bu kıymetli zamanı en verimli, en iyi şekilde değerlendirip çıkarman gereken dersleri çıkarıp artık anı daha kolay, şimdiki zamanı daha kolay yaşayabilir hale gelmen çok kıymetli ve önemli. Yani sonuç olarak pasif bir şekilde kalıp o suçluluk duygusu zehriyle birlikte, yani bunu zehir olarak, yani işlenmediği zaman zehir olarak e, gerçekten e, sana sıkıntı verebilir. Bu duruma pasif bir şekilde kalıp seyirci olmak gerçekten çok rahatsız edici. O yüzden de bu konudaki gereken sorumluluklarını artık alman gerekiyor. Eğer bir yakınında suçluluk duygusu, hani işlenmemiş konular olduğunu gözlemliyorsan ya da böyle bir hissin varsa belki bu videoyu izlemesini önerebilirsin. Ya da hani eğer bu konuda direnç varsa uygun bir fırsatta, hani o konuşmanın akışında eğer bu konularda açılıyor gibi ise, ya şöyle şöyle bir şey öğrendim, belki senin için faydalı olabilir, ne düşünüyorsun gibi desteklemekte faydalı olabilir. Önce onun kendini açıp İyi bir dinleyici olarak aslında ona destek olabilirsin bugün anlattığım noktalarla birlikte. Ama dediğim gibi sonuç olarak yoğun duygular var. O duygular içinde kaybolmaman da önemli. Sadece bilgi paylaşımı olarak hani böyle böyle bir şey duydum. Belki senin için de faydalı olabilir. Hani bir göz önünde tut istersen gibi. Hani ufak bilgi paylaşımları yapabilirsin. Konuyla ilgili düşüncelerini, görüşlerini aşağıdaki yorumlar bölümünde paylaşabilirsin. Eğer e-posta gruplarımdan birine katılmadıysan katılmanı öneririm. Çünkü e-posta gruplarımda düzenli bir şekilde belli özel içerikler paylaşıyorum. Özel video listeleri, kanaldaki videolarla ilgili yorumlarımı paylaşıyorum ve aynı zamanda belli avantajlı eğitim duyurularından da bahsediyorum. Kendine iyi bak ama gerçekten iyi bak. Bunu lafın gelişi söylemiyorum. Eğer beni buraya kadar dinlediysen, hataların olsa bile beni buraya kadar dinlediysen bunu hak ediyorsun. Tekrar görüşmek üzere.